Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben sizler bugün sizlerle birlikte Utku Parodies'le Stumble Guys oynuyoruz ve yanımızda.
Evet arkadaşlar merhaba. Uzun zaman sonra Stumble Guys oynuyorum. Oynamayı unutmuş olabilirim. Kusura bakmayın. Şimdi videoya geçiyoruz.
Arkadaşlar ilk önce bir mağazadan ücretsiz çarkımızı çevirelim. En son az kalsın efsanevi gelecekti. Şerefsiz çark çıkarmadı. Hadi bakalım ne çıkacak acaba? Sesi birazcık kısayım. Ses kötü çünkü. Ya lütfen ya yetenek jetonları iyi. İyi. Bakalım yetenek alabiliyor muyuz? Ona bakacağım sadece arkadaşlar. Varsa bir yetenek falan alalım. Güzel olur en azından. Yetenekler. Oo, bir sürü var. Ne bir sürüsü, bayağı var. Seviye atla diyor. Bunu kullanayım ben. Buraya koyayım. Tamam. Durun arkadaşlar, bakalım daha ne var. Ne alabiliyoruz? Ha, bu puanmış. Bunları açamıyoruz şimdi. Arkadaşlar ben daha çok bunu açmayı istiyorum. Utku Parodies'de var galiba. Evet. Arkadaşlar şimdi Utku Parodies'le maça giriyoruz. Utku Parodies. Hazırsan. Utku Parodies'in de skinini göreceğiz şimdi. Şimdi buradaki kelime oyunu skin. Yani I ile K yer değiştiriyor. Skin oluyor. Burada bir kelime oyunumuz var. Yanlış anlamayın lütfen. Utku Parodies de yanımda gülüyor. Bakalım hangi oyun çıkacak. Bismillah. İnternetim yavaş geliyor. Ne çıktı? Humble Stumble. Yan ekrandan bakıyorum ben arkadaşlar. Lan yabancı adamlar var. Bot.
Uzun zaman sonra Humble Stumble oynuyorum. Hiç özlemedim Humble Stumble'ı.
Aha. Arkadaşlar sakin olun. Sakin olun. Ya sen neredesin? Ben daha ilk aşamayı geçemedim. İnternet çok kasıyor. Başlarım internet. Nerede? Utku Parodies'i gördüm. Orada. Hayır. Ya delikten düştüm, şaka mı? Dur ben şöyle bir...
Arkadaşlar şu an birinci, üçüncü oldum.
Ben daha buradayım arkadaşlar. Ben attım muzumu. Kime gelirse hadi bakayım.
Kay oraya, tamam. Yukarı çık. Helal. Koş şimdi, koş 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 koş.
Aha.
Ulan senin koşacağın gibi ben var ya, ne yapayım ha. Koşmayı bilmiyor daha ya.
Of. Arkadaşlar durun. Koş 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 koş. Çift zıpla.
Çok iyi geçtik.
Hay. Tamam. Geçtim geçtim geçtim. Oh, oh, oh. Koş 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 koş. Zıpla zıpla. Ya hadi hadi.
Ah be.
Hayır. Düştüm. Düştüm. Abi kazanacağım.
Utku Parodies. Kazanacağım.
İnşallah güveniyoruz sana.
Evet hadi. Hadi. Yes be yes. İşte bu baby. Zaten yabancılarla oynuyoruz galiba, değil mi?
Evet arkadaşlar, doğru. İlk turda yine Prime açtım.
Puhaha, ne kadar da komik. Ha tamam. Bok gibi olduğum çıktı. Hemen oynayalım. Ha bak. Şuna yetişemeyeceğim. Aa, yetiştim. Hayret. Lan. Geçsene. Hadi bakayım. Prime açtım. Utku Parodies de yanımda. Görüyorum onu. Ho ho hi ho ha ho. Hi.
Helal olsun KBNÇ.
Hayır. Düştüm. Düştüm. Hı.
Birinci gidiyorum.
Sen neredesin?
Oo KBNÇ yanımdasın.
Ha, yanındayım. Hayır.
Aa bana onları çarptın. Ananı satayım.
Of.
Abi ya.
Arkadaşlar. Olmuyor. Abi gıcık oldum. Oo, sen geçtin mi?
Yo hayır, ben de hala geçemedim. Ben şimdi geçtim. Ananı satayım ya. Geçtim tam ya.
Hadi. Tamam. Ben geçtim arkadaşlar. Şöyle arkaya muzumu da atayım. Hop geçtim ben.
Tamam, çok iyi.
Utku Parodies. Koş. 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 Yes. Yes sir.
Arkadaşlar bu challenge'ımız aslında arkadaşlar şöyleydi. Birinci olan kazanır arkadaşlar. İnşallah birinci olurum bu turda. KVNÇ'yi ezeceğim.
Kesindir.
İşte beni görürsünüz kenarda. Tavuk olalım ben.
Tavuk senin gibi.
Oo abi ben bunu bilmiyorum ama bu haritayı ben ya.
Ne çıktı?
Bilmiyorum ama.
Super Water Park.
Bu haritayı arkadaşlar bilmiyorum. Birinci olan kazanacak bu arada bu haritada. Maç başladı.
Kevenece en
Utku Parodies kazanması dileğiyle. Hoşçakalın. Şimdi maça geçtik. Oo herkes önde gidiyor bu arada ya.
Utku Parodies'e şöyle bir şey atayım. Kendi muzuma çarptım. Allah kahretsin.
Oo şu an adamlar önde gidiyor ya. Oo havada çok güzel hareketler.
Hı.
Biz bence birinci olamayacağız gibime geliyor.
Aa, çok uçtum. Aa, vallahi çok uçtum. Stumble Guys baba. Hoppa. Ya baltayı takıldım.
Hayır.
Çünkü ters Messi'ye gidiyormuşum.
Birinci olan kazanacak.
Arkadaşlar. Hoppa. Ben en geride kaldım. Hadi arkadaşlar, hakkı rahmetiyle ben sonuncu oldum.
Galiba.
Sen değirmenli yerde misin?
Oo, lavlardan geçiyorum. Lavlardan geçiyorum, çok iyi.
Valla ben de şu an lavlardan geçiyorum.
Birinci mi? Allah'ım ya Rabbim ya. Lan birinci olacaktım ne güzel orada.
İkimiz de birinci olamayacağız Utku Parodies. İkisi de belli. Hop.
O herifler önde gidiyor baya.
Hop. Ya lütfen en baştan başlamayayım, gıcık olurum ha. Lovely yerden devam.
Arkadaşlar şu an baya fark attım yani KVNÇ'ye ben. KVNÇ'ye öyle bir fark attım ki yani. KVNÇ görünmüyor bile KVNÇ burada. Bak haritayı bilmememe rağmen KVNÇ'nin ananı satayım, eğlendik.
Arkadaşlar bir tur daha oynayalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Utku Parodies'de yanımda.
Evet arkadaşlar maalesef üçüncü oldum. Kötü bir şey.
Ezilemedik. O da beni ezemedi, ben de onu ezemedim.
Evet ama burada tekmele yazıyor. Onu tekmeleyebilirim yani.
Hayır. Asla. Hadi hadi arkadaşlar, hadi hadi.
Şimdi videoya geçiyoruz.
Arkadaşlar ne çıkacak? Yine aynı yer.
Aa, benim KVNÇ'nin en kötü olduğu harita ama benim en iyi olduğum haritalardan birisi.
Of ya.
Biliyorsunuz arkadaşlar burada çok iyiyim ben.
Videomu izlemiş bu. Bu videomu izlemiş.
Arkadaşlar benim eski videolarımdan görürsünüz. Ben bu haritalarda iyi oynuyorum. Ve eski bir Stumble Guys Pro'su olduğum için. Eskiden ben Stumble Guys Pro'suydum bu arada.
Hoppa.
Dünyada 1300. falanım galiba. Eski videolarımdan izleyiciler hatırlar. Tabii eski
Arkadaşlar. Önceki videodan daha iyi geçiyorum şu anda.
Önden satayım.
Arkadaşlar önceki videoda nasıl tahlilsizlikler yaşadığımı bilir. Oh, hadi hadi ona satayım. Nerede hocam? Ya Allah bin belanı versin Stumble Guys. Bunu bil.
Oo, demek Utku Parodies'i çok fazla izlemişsin sen.
Hadi.
Ve arkadaşlar birinciyim.
Ya arkadaşlar telefona kafa attım şu anda. <laughs> Allah kahretsin.
Evet arkadaşlar şu an ekran kaydı alıyorum. Mr. Pro Guy yani KBNÇ. Ekran kaydı alıyorum. <laughs> Mr. Pro Guy yani KBNÇ. Oynayışı gördüğünüz gibi ekranlarda. <laughs> Şu an arkadaşlar çok kötü oynuyor. Görüyorsunuz. Eğlenecek galiba. Takıldı buraya salak. Eğlendi.
Ya kaydı kes.
Oynayışı gördüğünüz gibi ekranlarda.
Ya geldim.
Şu an arkadaşlar çok kötü oynuyor. Görüyorsunuz. Eğlenecek galiba.
<laughs>
Takıldı buraya salak. Eğlendi.
Ya kaydı kesiyorum, kaydı Diyorum arkadaşlar. Kaydı kesiyorum. Görüşürüz, bay bay.
<laughs> Az önce <laughs> KBNÇ eğlendi. Şimdi ben onun videosuna devam ediyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ya internet kasıyordu, internet kasıyordu.
Şimdi onun videosuna ben devam edeceğim arkadaşlar. Bakalım ben de kaybedene kadar videoyu devam ediyorum. Bakalım nasıl ilerleyeceğim. Onları satayım. Oğlum ilk de eğlendim anasını satayım ben de arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar. Videonun sonunu KVNÇ'yle bitirmek istiyorum.
Bir tur daha atalım.
Hayır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Umarım beğenmeyi unutmamışsınızdır arkadaşlar. Her gün yeni video atacağım. Olmazsa belki animasyonla yaparım. Ramazan'la ilgili bir tane. Beğenmezseniz silerim videoyu. Ama gerçekten kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz, bay bay.